Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımızda Türk aile yapısının en büyük destekçisi, vergi dairesi çalışanlarının rüyası ve bagaj hacmiyle emlak piyasasına kafa tutan o efsane var. Skoda Octavia A7. Ama bu sıradan bir Octavia değil. Tam 287 bin kilometreyi devirmiş, yolların tozunu yutmuş ama hala hasarsızım diye meydan okuyan bir Çek delikanlısı. Hadi 920 bin lira bu tecrübeye değer mi? Beraber bakalım. Araç 2014 model, yani tam 12 yıldır yollarda. 287 bin kilometre demek dünyanın çevresini yaklaşık 7 kez turlamak demek. Dışarıdan baktığınızda hala jilet gibi duruyor. Tasarımında o klasik Alman ciddiyeti var. Sahibi hasarsız diyor. Eğer gerçekten boyasızsa bu araç ya otoparkta pamuklara sarıldı ya da sahibi İstanbul trafiğine hiç girmedi. Ama biz RynoxAuto olarak ne diyoruz? Eksper kağıdını görmeden, motora kulağını dayamadan kardeşine bile güvenme. Arkadaşlar, burası bir arka koltuk değil. Burası bir yaşam alanı. Octavia'nın en büyük sihri bu. Ön koltukta 1.90'lık bir dev otursa bile arkada çocuklarınız saklambaç oynayabilir. 287 bin kilometrenin yorgunluğunu en çok nerede anlarız? Direksiyondaki parlamadan, vites topuzundaki aşınmadan ve sürücü koltuğunun sol minderinden. Eğer buralar çok yıpranmışsa o kilometre uzun yolda değil, dur kalk trafikte yapılmıştır ki bu da motor için daha fazla yorgunluk demek. Geldik zurnanın zırt dediği yere. 590 litre liftback olmasının avantajıyla içine ne koysan yutuyor, hanım çeyizimi taşıyalım dese getir hepsini dersin. Kurban bayramında iki koç bir dana sığdırırsın. Hayvanlar içeride bunalmaz. Bu bagaj bu arabanın satılma sebebidir net. Kaputun altında Türkiye'nin milli motoru 1.6 TDI var. 105 beygir, 250 tork. Manuel şanzıman olması büyük artı çünkü DSG gibi acaba mekatronik ne zaman el sallayacak derdiniz yok. Ama 287 bin kilometrede dikkat etmeniz gereken üçlü: turbo, enjektör ve partikül filtresi. Eğer gaza bastığınızda arkadan kara tren gibi duman atıyorsa veya turbo ıslık çalıyorsa o 920 bin liranın yanına bir miktarda sanayi fonu ayırmanız gerekir. Peki gelelim fasulyenin faydalarına. 920 bin lira dile kolay. Bu paraya şu alınır, bu alınır diyenler mutlaka olacaktır. Ama ben geniş aile arabası istiyorum, yakıtı koklasın, parçası her yerde bulunsun diyorsanız Octavia hala mantıklı bir liman. Ancak 300 bin kilometre sınırına bu kadar yakın bir araç için pazarlık sünnet değil, bu piyasada farzdır arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? 287 bindeki hasarsız Octavia mı yoksa daha düşük modelli ama daha düşük kilometreli bir B segment mi? Yorumlara yardırın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Tekerinize taş değmesin.